Câsiye Suresi Mekke döneminin sonlarında nazil olup 37 ayettir. Câsiye diz üstü çöken manasını olup ahirette bütün milletlerin Allah'ın hakimiyeti önünde dize geldiklerini ifade eden bu kelime 28. ayette geçip sureye adını vermektedir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim tenzilul kitabı minallahil azizil hakim. Hamim. Bu kitabın indirilmesi, o üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibi, aziz ve hakim Allah tarafındandır. İnne fis semavati vel ardi le lil mu'minin. Şüphesiz göklerde ve yerde müminler için Allah'ın kudret ve hikmetine dair çok deliller vardır. وَفِي خَلْقِكُمْ وَمَا يَبُثُّ مِنْ دَابَّةٍ آيَاتٌ لِقَوْمٍ siz insanların yaratılışınızda ve Allah'ın dünyanın her tarafında yaydığı canlılarda kesin bilgiye ulaşıp gerçekleri tasdik edecek kimseler için deliller vardır. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ Gece ve gündüzün peş peşe gelip, müddetlerinin uzayıp kısalmasında, Allah'ın gökten bir rızık, yani yağmur indirip, onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde, rüzgarları evirip çevirmesinde, akıllarını kullanıp düşünecek kimseler için, Allah'ın kudretine ve hikmetine dair birçok delil vardır. İşte bunlar da Allah'ın tenzili ayetleridir ki gerçeğin ta kendisi olarak Cebrail vasıtasıyla okuyup beyan ediyoruz. Allah'a ve onun ayetlerine inanmadıktan sonra onlar acaba daha hangi söze inanacaklar? Veylun <laughs> Yalana, sahtekarlığa, günaha dadanan her kimsenin vay haline. Böylesi, Allah'ın kendisine okunan ayetlerini işitir de, sonra kibrine yediremeyip, büyüklük taslayarak, sanki onları hiç işitmemiş gibi, inkârında direnir. Ona gayet acı bir azabı müjdele. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ Ayetlerimizden öğrendiği bir şeyler olursa, onları alaya alır. İşte onlara, hor ve zelil edecek bir azabın geleceğini müjdele. Peşlerinde de cehennem onları beklemektedir. Ne kazandıkları servetler, ne de Allah'tan başka edindikleri dostlar ve hamiler, kendilerine fayda vermez. Onlara müthiş bir azap vardır. Bu Kur'an, hidayet rehberidir. Rablerinin ayetlerini reddedenlere ise, en fenasından gayet acı bir azap vardır. sahhara bahra fulku ve li Allah o yüce zattır ki içinde emri ve izniyle gemiler akıp gitsin, lütfundan nasiplerinizi arayıp şükredeseniz diye denizleri hizmetinize vermiştir. Hem göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi tarafından bir lütuf olarak hizmetinize veren de odur. Elbette bunda düşünecek kimseler için ibretler vardır. قُلْ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا يَغْفِرُوا لِلَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ اَيَّامَ اللّٰهِ يَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ İman edenlere söyle ki, Allah'ın ceza günlerinin gelip çatacağını beklemeyenlerin ezalarına aldırış etmesinler, kusurlarını bağışlasınlar. Çünkü nasılsa Allah, herkese yaptıklarının karşılığını verecektir. Kim güzel ve makbul bir iş yaparsa, kendisi için yapar. Kim de kötülük işlerse, kendi aleyhinedir sonunda Rabbinizin huzuruna götürüleceksiniz. وَلَقَدْ بَنِي الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ عَلَى الْعَالَمِينَ Gerçekten biz İsrail oğullarına kitap, hükümranlık, hüküm, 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 hikmet ve nübüvvet verdik.

Onlara din işinde parlak deliller, mucizeler verdik. Şimdi onların din konusunda ihtilaf etmeleri, sırf kendilerine gerçeğe dair ilim geldikten sonra haset ve ihtirastan dolayıdır. Senin Rabbin kıyamet günü, ayrılığa düştükleri hususlarda aralarında hükmünü verecektir. Sonra din işinde seni ayrı bir şeriat yoluna koyduk. Sen ona tabi ol. Gerçeği bilmeyenlerin keyiflerine uyma. İnnehum Çünkü Allah'tan gelecek herhangi bir cezayı önleme hususunda onlar sana hiçbir fayda veremezler. Zalimler birbirinin dostudur. Allah ise müttakilerin dostudur. Bu Kur'an delilleriyle fikirleri ve kalpleri aydınlatan basiret nurlarıdır. İman edecek kimseler için hidayet rehberi ve rahmettir.

kendilerine de göstereceğimizi, hayatlarında ve ölümlerinde onları bir tutacağımızı mı sanıyorlar? Ne kötü, ne yanlış bir muhakeme! وَخَلَقَ اللّٰهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ Halbuki Allah gökleri ve yeri hikmetle, gerçek bir maksatla ve bir de herkes ne kazanmışsa, kendilerine asla haksızlık edilmeksizin, ona göre karşılık görmesi için yaratmıştır. مَنِ اتَّخَذَ هَوَاهُ اللّٰهُ عِلْمٍ وَخَتَمَ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ بَصَرِهِ غِشَاوَةً Baksana kendi heva ve hevesini ilah edinen, ilmi olduğu halde Allah'ın kendisini şaşırtıp, kulağını ve kalbini mühürlediği, gözlerine de perde çektiği kimsenin haline, hakkı görmemekte ve azgınlıkta ısrar etmesi sebebiyle, Allah'ın şaşırttığı bu kimseyi kim yola getirebilir? Düşünmüyor musunuz? Ahireti inkar eden kafirler bir de şöyle dediler. Hayat, sadece bu dünyada yaşadığımız hayattan ibarettir. Ölürüz, yaşarız. Bizi yalnız zamanın akışı helak eder. Aslında buna dair hiçbir kesin bilgileri yoktur. Onlar sadece zanlarıyla böyle söylüyorlar. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا قَالُوا Kendilerine iman esaslarına ve bu arada ahirete dair ayetlerimiz açık açık okunduğunda onların ileri sürdükleri tek iddia eğer siz bu inancınızda tutarlıysanız gelip geçmiş atalarımızı diriltinde önümüze getirin. Demekten başka bir şey olmaz. قُلِ اللّٰهُ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ ثُمَّ يَجْمَعُكُمْ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ De ki, size hayatı veren Allah'tır. Sonra sizi yine O öldürür, Sonra da hepinizi hakkında hiç şüphe olmayan kıyamet, dirilme günü bir araya toplar. Ama insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ Göklerin ve yerin hakimiyeti Allah'ındır. Kıyamet saati gelip çattığı gün, işte o gün, batıl dava peşinde olanlar, en büyük kayba uğrayacaklardır. كُلَّ أُمَّةٍ كُلُّ أُمَّةٍ كِتَابِهَا تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ O gün bütün ümmetleri bir araya toplanmış, ve diz çökmüş vaziyette görürsün. Her ümmet, hesap defterlerini okumaya çağrılır. Daha önce ne yaptıysanız, bugün sadece onun karşılığını alırsınız. Hâdâ kitâbuna yântık aleykum bil işte karşınızda sadece gerçekleri dile getiren defterimiz. Biz sizin yaptığınız her işi bir yere kaydediyorduk. İman edip, makbul ve güzel işler yapanların, yüce Rableri, Kendilerini rahmetine alır. İşte en kesin başarı, en büyük mutluluk budur. وَأَمَّا كَفَرُوا أَفَلَمْ آيَاتِي عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ قَوْمًا Kafirlere ise Yüce Allah tarafından şöyle denilir. Ayetlerim size okunduğunda siz büyüklük taslamış ve hep suç işleyen kimseler olmuştunuz değil mi? Ve <laughs> mâ Size Allah'ın vaadi gerçektir. Kıyamet, dirilme saati mutlaka gelecektir denildiğinde siz, kıyamet neymiş bilmeyiz. Biz olsa olsa bir zan ve tahminde bulunabiliriz. Ama biz kesin bir tarzda ona inanmayız demiştiniz. Derken yaptıkları ne kadar kötü, pis iş varsa karşılarına çıktı. Alay ettikleri cehennem azabı kendilerine her taraftan sardı. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغضتكم الحياة الدنيا <laughs> Ve kendilerine şöyle denildi. Siz bizi daha önce nasıl unutup terk ettiyseniz, biz de bugün sizi unutup kendi halinize bırakacağız. Kalacağınız yer ateştir. Hiçbir yardımcınız da yoktur. Bu böyle olacak. Çünkü siz Allah'ın ayetlerini alay konusu yaptınız, dünya hayatı sizi aldattı. Bugün artık ne oradan çıkarılırlar, ne de özürleri kabul edilip dünyaya gönderilirler. Demek ki bütün hamdler, övgüler, göklerin Rabbi, yerin Rabbi, ve alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Göklerde ve yerde ululuk yalnız O'na aittir. Aziz ve Hakim O'dur. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.